Uçak birisi.
Bugün arkadaşımla Free Fire oynuyoruz. Ne çekelim?
Free Fire. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere ben evde bir video çekmiştim. Onu YouTube'a şey yaptım. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bak, arkadaşım sizin için özel videolar çekmeye çalışıyor. Sizin için uğraşıyoruz değil mi Zafer kanka?
Evet. Abone olup like atarsanız çok seviniriz.
Evet, bakın mesela.
Şuraya direkt inerim. Şurada tüm her şeyi farklayalım, alalım.
Oğlum çatıya indik.
Çatıda bir sürü silah olması lazımdı. Yok. Aga atla atla atla. Lan ne yapıyorsun sen? Yumruk at bari.
Benim kitim var.
Uf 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 uf. Öleceğim.
Kurtarmaya gel. Çapa var bende, kurtaracağım ben. Ne verdi bu bana? Şöyle bir şey verdi. FF jetonu. 700 jetonum var.
Ver ya şunu.
Adamlar.
Öldürdüm.
Tamam.
Sen bayıldın mı?
Bayılmadım.
Şu adamı öldürüyorum.
Nerede?
Şurada. Öldürdüm bir.
Oyun açacak bu arada benim.
Niye?
Kastı. Çok kastı.
Bir şey olmaz.
Adam var.
Nerede?
Bilmiyorum.
Geliyorum.
O adamlar benim hakkım.
Oğlum bak ölürsen görürsün ha. Önümde adam var.
Sen salak mısın? Ben adama mı öleceğim? Bot adama.
Oğlum ben bot adama niye öleyim? Aa! Halil Halil Halil. Lan ne yapıyorsun?
Yanına geliyor.
Lan senin aklına tüküreyim Halil.
Çağırabiliyor musun seni?
Çağıramıyorsun. Öleceksin ki. Hazır ol ya.
Lan.
Arkadaşlar maçımızı kaybettik. Dur. Bir saniye bunu silelim.